Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki kimyasal türler arası etkileşimlerle ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. A şıkkına baktığımızda diyor ki kovalent bağlar elektron alışverişi sonucu oluşur demiş. Yanlıştır. Kovalent bağlar nedir? Elektron ortaklığıyla ya da ortaklaşması ortaklığıyla oluşur. O zaman A şıkkı yanlış. B şıkkına baktığımızda metal ve ametal atomları arasında oluşan bağ türü iyonik bağdır. Evet. Genelde iyonik bağ zaten metal ametal arasında elektron alışverişi sonucu oluşur. B şıkkı doğrudur. C şıkkına baktığımızda zayıf etkileşimler fiziksel bağlardır demiş. Doğrudur. Güçlü etkileşimler de kimyasal bağlar olarak kabul edilir. C şıkkı da doğrudur. D şıkkına baktığımızda soy gaz atomları arasında yoğun fazla da London kuvvetleri bulunur. Evet. Soy gazlarda ve apolar moleküllerde nedir? Yoğun fazlarda e, London kuvveti etkindir. D şıkkı da doğrudur. E şıkkına baktığımızda su molekülleri arasında yoğun fazlada London kuvvetleri, dipol dipol etkileşimleri ve hidrojen bağı vardır denilmiş. Şimdi öncelikle suyun Lewis yapısını çizersek bakın hidrojen bir burada verilmiş, bir protonu varsa bir de elektronu vardır. Dağıttığımızda bir tane değerlik elektronu var. Oksijen sekiz, sekiz protonu varsa sekiz de elektronu vardır. O zaman ikiye altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değerlik elektronu var. Son katmanda altı olduğu için. O zaman Lewis yapısını şu şekilde çizebiliriz. Oksijenin iki tane tekli noktası olduğu için iki bağ, hidrojen bir tane tekli noktası olduğu için bir bağ yaptı. Bakın merkez atomda elektron çifti olduğu için nedir bu maddemiz? Polar bir maddedir. Yani bu maddemiz polar olduğu için dipol dipol etkileşimi vardır. Zaten London kuvvetleri bütün moleküllerde vardır. Ametal ametal arasında oluşan bu bileşimimiz bir moleküldür. London kuvveti de vardır. Aynı zamanda bir bileşikte hidrojen elektronegatifliği yüksek flor, oksijen, azot atomlarından birine bağlıysa bu maddenin molekülleri arasında hidrojen bağı da vardır. Evet bakın burada hidrojen oksijene bağlı. Yani elektronegatifliği yüksek olan bu atomlardan birine bağlı. O zaman hidrojen bağı da vardır. Bu durumda E şıkkı da doğrudur. Ne dedik? Cevap A şıkkı olacaktır. Çünkü şurası yanlıştır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki bir kimyasal değişimde maddelerin yukarıdaki özelliklerinden hangileri değişebilir diye sorulmuş arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Her kimyasal değişimle beraber fiziksel değişim de olur. Yani buradaki öz kütle, erime noktası ve çözünürlük aslında fiziksel özelliklerdir. Maddenin fiziksel özelliklerini belirleyen özelliklerdir. E, kimyasal değişim olurken ne yapar? Öz kütlede, yani fiziksel özellik olan öz kütle, erime noktası ve çözünürlükte ne yapabilir? Değişebilir. Yani burada cevap hepsi olacaktır arkadaşlar. Yani E şıkkıdır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda Lewis nokta formülü gösterilen molekül için yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci yargımızda diyor ki merkez atomu beş A grubundadır. Bakın merkez atomu değerlik elektron sayısı bir, iki, üç, dört, beş. Şu beş tanesi A'ya aittir. O zaman nedir? Değerlik elektron sayısı beş olduğu için beş A grubundadır. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda moleküldeki X atomları oktetini tamamlamıştır. Evet, X'in kendisinin bakın iki, dört, altı bir de burada yedi tane değerlik elektronu var. Bir tane de A atomundan gelen elektronu ortaklaşa kullanarak kendine sekize tamamlamıştır. Yani oktetini tamamlamıştır. İkinci yargımız da doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda polar moleküldür diyor. Merkez atomun üstünde elektron çifti olduğu için bu maddemiz polar bir moleküldür. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda verilen madde çiftleri arasındaki etkin etkileşimlerin türleri X, Y, Z şeklinde gösterilmiştir. Buna göre X, Y ve Z etkileşimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle bu maddelerimizin polar mı apolar mı olduğunu bulalım. Şimdi mesela birinci maddemiz karbon tetraklorür. Hatta şuradaki elementlerin hepsinin elektron dizilimini yapalım. Bakın hidrojen bir olarak verilmiş. O zaman bir tane değerlik elektronu vardır. Bir bağ yapar. Karbon altı, ikiye dört. dört tane değerlik elektronumuz var. bir, iki, üç, dört. dört tane tekli noktası olduğu için dört bağ yapar. Azot yedi. ikiye beş. Son katmanda beş tane elektronumuz var. bir, iki, üç, dört, beş. Burada üç tane tekli noktası olduğu için üç bağ yapacak. Tekli noktası kadar bağ yapar. Onu da belirtelim. Oksijen sekiz, ikiye altı. Son katmanda altı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki tane tekli noktası olduğu için iki bağ yapması beklenir. Klor on yedi.
iki, sekiz, yedi şeklinde olur. Klorda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane değerlik elektron var. Bir tane tek noktası olduğu için bir bağ yapacak. Evet, iyotun elektron dizilimini böyle iki sekizden yapamazsınız. Şunu bilin ama. Şimdi mesela yedi A grubu neydi? Flor, klorun burnunu ısırıp attı diyoruz. Yani iyot bir yedi A grubu elementidir. O zaman değerlik elektron sayısı yedidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine burada bir tane tekli noktası olduğu için bir bağ yapacaktır. Şimdi karbon tetraklorürü çizersek bir tane karbonun etrafına dört tane klor gelecek. Klorların yedişer tane noktası var. Şu şekilde klorlarımızı hızlı hızlı yazıyoruz. Evet, şu nokta, tekli noktaları birbirine e, bağlayarak, ortaklaşa kullanarak bağlarını yazıyoruz. Bakın burada karbonun etrafında dört tane klor var. Yani her taraftan eşit çekim gücüne sahip. O zaman nedir bu maddemiz? Apolar bir maddedir. İyota baktığımızda iyot içinde şunu söyleyebiliriz. İyotun yedi tane değerlik elektronu var dedik. Diğer iyot da aynı şekilde. Evet, burada her iki taraftan eşit çekim kuvveti olduğu için bu da apolardır. O zaman apolar apolar moleküller arasında hangi etkileşim vardır? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da diğer ismiyle London kuvveti vardır arkadaşlar. Yani bu durumda A ve E şıkları gitti. İkinci bileşiklerimizi incelediğimizde bakın burada bunların Lewis yapısına girmeden önce şunu söyleyelim. Burada oksijen hidrojene bağlı, burada da oksijen hidrojene bağlı. Eğer hidrojen elektronegatifliği yüksek, flor, oksijen, azot atomlarından birine bağlıysa ve bu şekildeki iki molekül yan yana gelirse nedir? Bu moleküller arasındaki etkin olan etkileşim türü nedir? Hidrojen bağıdır. Yani burada dipol dipol polar oldukları için dipol dipol de vardır. Hatta bütün moleküller arasında London'da vardır ama burada soruda ne diyor? Etkin olan, en güçlü olandan bahsettiği için hidrojen bağını alacağız. Evet, üçüncü yargımıza baktığımızda oksijen verilmiş. Oksijen bir, iki, üç, dört, beş, altı tane noktası var. Diğer oksijende bir, iki, üç, dört, beş, altı tane değerlik elektron var. Şu şekilde tekli noktaların birbirine bağlayarak kendilerini okteti tamamlayacaklar. Yani şöyle bir elimizde oksijen molekülü oldu. Bakın her iki taraftan eşit çekim kuvveti olduğu için bu maddemiz apolar bir maddedir. Amonyak ise şu şekilde olur. Azotun beş noktası var dedik. Buraya üç tane hidrojeni bu şekilde bağlayabiliriz. Şimdi merkez atomun üstünde elektron çifti olduğu için bu maddemiz de polar. O zaman apolar maddede indüklenmiş dipol.
Polar maddede ise dipol olacağı için o zaman bunlar arasındaki etkileşim indüklenmiş dipol. Dipol olması lazım. İkincisi hidrojen bağıydı. Birincisi de London'da. Yani bu durumda cevap C şıkkı olacaktır. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki bileşiklerden hangisinin aynı dış basınçta kaynama noktası en yüksektir denilmiş arkadaşlar. Şimdi öncelikle bu maddelerimizin etkin olan etkileşim türlerini bulalım ve ona göre yorum yapalım. Çünkü kaynama noktası nedir? Neye bağlıdır? Moleküller arası etkileşime bağlıdır. Şimdi şöyle söyleyelim. Öncelikle şuradaki maddelerimizin elektron dizilimini yapıyoruz. Hidrojen bir. Bir tane protonu varsa bir elektronu vardır. Bir şeklinde dağıttık. Ve bir tane noktası var. Bir bağ yapması beklenir. Karbon altı. altı protonu varsa altı da elektronu vardır. Hepsini tek tek belirtmeyeceğim arkadaşlar. Bunların hepsi nötr olduğu için proton sayıları elektron sayılarına eşit. Yani direkt proton sayısına bakarak dağıtım yapabiliriz. ikiye dört oldu. Burada dört tane tekli noktamız var. O zaman burası da dört bağ yapacaktır. Oksijen sekiz, ikiye altı şeklinde olacaktır. Evet, değerlik elektron sayımız altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada iki tane tekli noktamız olduğu için iki bağ yapacaktır. Kükürt on altı, iki, sekiz, altı şeklinde olacaktır. Burada değerlik elektron sayımız altı olduğu için bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane e, elektron içerisinde iki tane tekli noktamız olduğu için şurada iki bağ yapacaktır. Klor on yedi, iki, sekiz, yedi şeklinde olacak. Değerlik elektron sayımız yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, burada bir tane tekli noktamız olduğu için burada da ne olacaktır? Bir bağ yapacaktır. O zaman metan bileşiğimizi çizersek bakın karbon dört bağ, hidrojen bir bağ yapıyor. Zaten dört tane tekli noktası var. Bunların da birer tane tekli noktası var. Evet, şu şekilde bağladık. Şimdi her taraftan karbon eşit güçle çekildiği için burası kutupsuz anlamına gelen apolar bir moleküldür. O zaman apolar moleküllerde hangi etkileşim etkindir dersek London kuvvetleri etkindir. İkinci bileşiğimize baktığımızda karbondioksit. Karbonun dört tane noktası var. Oksijenlerin altı tane noktası var. E şu tekli noktaları birbirine bağlayacağız arkadaşlar. Yani tabi böyle e, bağlar bu şekilde olmaz. Son halini şu şekilde düzeltip çizebilirsiniz.
Yine burada merkez atom her iki taraftan eşit çekildiği için bu maddemiz apolardır. Apolar olduğu için bunda da London kuvveti etkindir arkadaşlar. C şıkkına baktığımızda hidrojen sülfür verilmiş. Kükürtün altı noktası var. Hidrojenlerin birer noktası var. Bu şekilde bağ oluşturacaktır. Merkez atomun üstünde elektron çifti olduğu için bu maddemiz polar. Polar olduğu için de dipol dipol etkileşimine sahiptir. D şıkkına baktığımızda hidroklorik asit verilmiş. Evet, hidrojenin bir noktası, klorun ise yedi noktası vardı. Şu şekilde tekli bağ oluşacaktır arkadaşlar. Evet, şu noktayı şuraya yazalım daha güzel görünsün. Şu şekilde oldu. Bakın yine her iki taraftan eşit bir çekim kuvveti yok. O zaman bu maddemiz polardır. Polar olduğu için dipol dipol etkileşimine sahiptir. Su verilmiş. Oksijenin iki bağ yapması lazım. Hidrojenlerin birer bağ yapması lazım. Şu şekilde yaptık. Bakın bu maddemiz de polardır. E çünkü merkez atomda elektron çifti var. O zaman dipol dipol etkileşimine sahiptir. Ancak burada bir şey daha var. Ona da dikkat etmek lazım. Eğer hidrojen elektronegatifliği yüksek flor, oksijen, azot atomlarından birine bağlıysa bu maddenin molekülleri arasında hidrojen bağı etkindir. Çünkü hidrojen bağı dipol dipolden daha büyüktür. Etkin olana bakmak lazım. Bakın burada oksijen dedik. Burada da oksijene bağlı. O zaman burada hidrojen bağı da var ve hidrojen bağı daha güçlüdür. Şimdi moleküller arası etkileşimleri de şöyle düşünürsek hidrojen bağı biliyoruz ki büyüktür. Dipol dipolden güçlüdür yani. O da güçlüdür London'dan. O zaman burada etkileşimi en güçlü olan su olduğu için, yani moleküller arası etkileşimi en büyük olan su olduğu için kaynama noktası da en büyük suda olacaktır. Bu durumda cevap E şıkkı çıkacaktır. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki X ve Y atomlarının oluşturacağı bileşik için aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi önce, öncelikle buradaki X ve Y'nin elektron dizilimini yaparsak bakın X on dokuz protonu var. Nötr olduğu için on dokuzda elektronu vardır. Bu on dokuzu dağıtıyoruz. iki, sekiz, sekiz ve bir şeklinde olacaktır. Y için elektron dizilimini yaptığımızda on yedi. on yedi protonu varsa on yedi elektronu vardır. on yediyi dağıtıyoruz. iki, sekiz, yedi şeklinde olacaktır. Son katmanda bir, iki, üç elektron bulunduranlar genellikle neydi? Metaldi. beş, altı, yedi bulunduranlar ametaldi. O zaman burada metal ametal arasında bir bileşik oluşacağı için iyonik bağ oluşturur. İyonik bağ içerir ifadesi doğrudur. X, Y formülüyle gösterilir demiş. Bakın burada X'in değerliği nedir? bir. O zaman X Bu bir tane değerlik elektronunu vererek soy gaza benzemek isteyecektir. O zaman bileşiklerinde artı bir değerlik alacaktır. Y ise bir tane elektron alarak soy gaza benzeyeceği için eksi bir değerlik alacaktır. Yani burada iyonik bileşik oluştururken ne yapıyorduk? Şuradaki sayıları çaprazlıyorduk. O zaman bire bir oranda olduğu için herhangi bir sayı yazılmadan, çünkü birler yazılmıyor, X, Y formülüyle gösterilir ifadesi doğrudur. C şıkkına baktığımızda yapısındaki iyonların elektron sayıları eşittir. Bakın burada X bir elektron verdi. iki, sekiz, sekiz oldu. Bir elektronu buna verdi. Y de ne yaptı? Bir elektron aldı. O da iki, sekiz, sekiz oldu. Yapısındaki iyonlar bu şekildedir. İkisi de aynı soygaz elektron dizilimine sahiptir. C şıkkı da doğrudur. D şıkkına baktığımızda katı halde elektrik akımını iletir denmiş. İyonik bileşikler katı halde elektrik akımını iletmez. Sıvı halde ya da suda çözündüklerinde iletirler. Bu yüzden D şıkkı yanlıştır. E şıkkına baktığımızda erime noktası yüksektir denmiş. İyonik bağ güçlü bir etkileşimdir. İyonik bağlı bileşiklerinde nedir? Erime noktası yüksektir. E şıkkı da doğrudur. Burada cevap D şıkkı olacaktır. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki tabloda potasyum atomunun klor, brom ve iyot atomlarıyla yaptığı bileşiklerin aynı dış basınçtaki erime noktaları verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda erime noktası için şu sayıları büyükten küçüğe doğru sıralasak potasyum klorür büyüktür. Potasyum bromürden, o da büyüktür. Potasyum iyodürden. Bakın potasyum bir A grubu metali, klor, brom, iyot ise yedi A grubu halojenleri, yani ametalleri. Burada iyonik bağ vardır. Bu maddelerin arasında şimdi şunu söyleyebiliriz. Erime noktası iyonik bağın sağlamlığıyla doğru orantılıdır. O zaman iyonik bağın sağlamlığı da bu şekilde olacaktır. İyonik bağın sağlamlığı arttıkça erime noktası artar. Yani burada iyonik bağ sağlamlığı en fazla olan potasyum klorürdür ifadesi doğrudur. İyonik bağın sağlamlığı iki şeye bağlıdır arkadaşlar. İyonik bağın sağlamlığı bir, e, yükle doğru orantılı, çapla ters orantılı. Şimdi az önce söyledik, bu maddelerimizin hepsi yedi A grubu halojenleri. Yani burada klor eksi bir, brom eksi bir, iyot da eksi bir değerlik alır. Yani yükleri aynı. O zaman çapla ters orantılı dediğimiz demiştik. Çapa bakmamız lazım. O zaman iyonik bağ sağlamlığı bu şekildeyse çap için şunu söyleyebilir miyiz? Çapı iyot büyüktür bromdan, o da büyüktür klordan şeklinde olur. Çünkü şurayla ters orantı olacak. Yani diyor ki erime noktalarının farklı olması iyon yarıçaplarının farklı olmasından kaynaklanır demiş. Bu da doğrudur.
Son ifademize baktığımızda potasyum bromürün iyonik karakteri potasyum klorünkinden fazla, potasyum iyodürünkinden azdır denilmiş. Şimdi iyonik karakter, bakın iyonik bağın sağlamıyla genelde karıştırılır öğrenciler tarafından. Yani aynı şey değildir. İyonik karakter neye bağlıdır? Elektronegatiflik farka bağlıdır. Yani elektronegatiflik farkla doğru orantılıdır. Şimdi elektronegatiflik farkı için bunları periyodik tabloda şöyle bir yerleştirelim. İşte potasyum bir A grubu metallerden. Diğerleri ise şurada flor var, klor, brom ve iyot şeklinde olur. Yani burada bu maddeler arasındaki elektronegatiflik fark arttıkça iyonik karakter artar. Yani şöyle söyleyeyim, bakın potasyumla klor arasındaki nedir? Elektronegatiflik en fazla. O zaman ne olacak? Burada elektronegatiflik farka baktığımızda potasyum klorür büyüktür. Bakın daha sonra potasyum bromür biraz daha yakın. Potasyum bromürden, o da büyüktür potasyum iyodürden. O zaman iyonik karakterde ne olacak? Potasyum klorür en fazla. Bakın potasyum bromür potasyum klorürden az, potasyum iyodürden fazla olması lazım. Burada tam tersi söylenmiş. Bu durumda cevap C şıkkı, yani bir ve ikidir. sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki olayların karşısında verilen değişim türüyle ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi ilk o ifademize baktığımızda elmanın çürümesi diyor. Çürüme, küflenme, bozulma gibi olaylar nedir? Kimyasaldır. Birincisi yanlıştır. Evet bakın peynirin küflenmesi, yine burada bir bozulma olayı var. Kimyasaldır. Sütün mayalanması, evet mayalanma yine bir kimyasal süreçtir. O zaman bu durumda bir yanlış, diğerleri doğru olduğu için cevap iki ve üç D şıkkı olacaktır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıda A gruplarında bulunan üç tane elementin ilk dört iyonlaşma enerjileri verilmiştir. Bu elementlerin flor elementi ile oluşturdukları bileşiklerin iyonik karakterler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyebiliriz. İyonik karakter elektronegatiflik farkı arttıkça artan bir özelliktir. Peki bu elementlerimiz periyodik tabloda nerelerde? Onlara bir bakalım. Bakın Y için baktığımızda bir, iki, üç tane elektron koparmış ve elektronu bitmiş. Yani Y'nin toplam elektron sayısı üç, proton sayısı da üç olur. ikiye bir. Yani bu elementimiz ikinci periyot ve bir A grubunda. Z'ye baktığımızda doksan altıdan dokuz yüz elliye yaklaşık on katlık bir artış olmuş. O zaman yine birden ikiye geçerken olduğu için bu elementimiz de bir A grubunda. L için baktığımızda yüz otuz sekizden dört yüz otuz dörde, yani dört katlık artış burada söz konusu değil.
Burada da yok. Yani yaklaşık bir buçuk kat. altı yüz elli altıdan iki bin yedi yüz altmış beşe. Evet, burada o en az üç buçuk ya da dört katlık artışın dediği olması gereken nokta burası. Yani üçten dörde geçerken olduğu için bu elementimiz de üç A grubunda. Yani periyodik tablo için şunu söyleyebiliriz. Tabi burada Z ve L elementlerinin aynı periyotta olduğu da belirtilmiş arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Şimdi Y elementi ikinci periyot bire. Yani Y kesinlikle burada. Z bir A grubunda şuralarda bir yerde. L de o zaman ne olacak? üç A'da olduğu için mesela Z buradaysa L de burada olacak. Flor ise ikiye yedi, yani ikinci periyot yedi A grubunda şurada. Şimdi arkadaşlar elektronegatiflik fark arttıkça iyonik karakter artıyordu. O zaman burada Z ve F arasındaki en uzak, yani mesafe en uzak olduğu için elektronegatiflik fark en büyük Z F olacak. Daha sonra Y ile F arasındaki uzaklık daha fazla olduğu için Y, F ve burada yani aralarındaki fark en az L ile F arasında olduğu için L, F şeklinde. Tabi L üç A grubunda olduğu için artı üç değerlik alıyor ve şuraya üç gelecektir. Flor eksi bir alıyor. Yani bileşik şu şekilde olacaktır. Şurası artı üç eksi bir çaprazlarız. Bu şekilde olur. O zaman Z F büyüktür Y F'den, o da büyüktür L F üçten, yani cevap B şıkkı olacaktır arkadaşlar. onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki bir bardak limonatada bir miktar su, biraz limon, sitrik asit diye belirtilmiş, biraz şeker, onu da glikoz olarak verilmiştir. Bulunmaktadır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Şimdi birinci yargımızda diyor ki limonatanın ana bileşeni polar bir maddedir. Limonatanın ana bileşeni nedir? Sudur. Suyun e, Lewis nokta yapısını çizersek bakın hidrojen bir protonu var, bir elektronu var. O zaman o elektronu da dağıttığımızda şöyle bir tane noktası olacak. Bir bağ yapacak. Oksijen sekiz, ikiye altı. Evet, değerlik elektron sayımız altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burada iki tane tekli noktamız olduğu için iki bağ yapacaktır. Evet, bu şekilde bileşiğimiz oluşacaktır. Merkez atomun üstünde elektron çifti olduğu için evet, su polar bir maddedir. O zaman birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda birbiri içinde çözünmelerini sağlayan etki molekül polaritesi açısından birbirine benziyor olmalarıdır. Bu ifade doğrudur. Yani kimyada nedir? Şöyle bir kural vardır. Benzer benzeri çözer. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünür diyoruz. O zaman ikinci ifademiz bu kuralı uyduğu için doğrudur. Üçüncü yargımıza baktığımızda üç ana bileşende polar kovalent bağ içeren moleküllerden oluşur denilmiş. Şimdi burada karbonda elektron dizilimini yapalım. Bakın karbon altı, sadece onu dağıtmamıştık. ikiye dört. Şimdi hidrojen son katmanında bir elektron bulundurmasına rağmen neydi? Bir ametaldi.
Oksijen altı bulunduruyor. beş, altı, yedi bulunduranlar yine ametaldir. Karbon dört değerlik elektron sayısına sahip bir ametaldir. O zaman burada üç maddemiz de ametal olduğu için burada o zaman suyun yapısında ya da işte sitrik asitin yapısında ve şekerin yapısında ne olacak? Ametal ametal arasında oluşacak bağlara kovalent bağlar diyoruz ve farklı ametaller arasında oluşacak bağlar da polar kovalent bağ şeklinde olacaktır. Üçüncüsü de doğrudur. Bu durumda cevap A şıkkı, yani hepsidir. on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki çözünme olaylarından hangisinde türler arasında iyon dipol etkileşimi oluşur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi iyon dipol etkileşimi oluşması için birinci maddenin iyonik, ikinci maddenin ise polar bir madde olması gerekir arkadaşlar. Şimdi A şıkkına baktığımızda metil alkolün suda çözülmesi demiş. Bakın metil alkolün içerisinde bulunan elementlerin tamamı karbon, hidrojen ve oksijen nedir? Ametaldir. Yani bu kovalent bağlı bir maddedir. Birincimizin iyonik olması lazım. Yani su polar bir maddedir ama burada ne olacaktır? Şurada oksijen hidrojene bağlı. Suda da oksijen hidrojene bağlı. Burada hidrojen bağı oluşur. İyodun karbon tetraklorürde çözülmesi. Bakın buradaki iyot ve karbon e, ve klor. Üçü de ametaldir. Üçü de ametal olduğu için yine istediğimiz sonuca ulaşamayız. Birincisine iyonik olması lazım. Burada da apolar apolar olduğu için London etkileşimi oluşur. Şekerin suda çözülmesi demiş. Ne bakın burada oksijen hidrojene bağlıdır. O şekilde söyleyelim. Suda da oksijen hidrojene bağlıdır. Burada hidrojen bağı oluşacak. Yine metal yok, onu da belirtelim. Karbon, hidrojen ve oksijen hepsi ametaldir. D şıkkına baktığımızda sofra tuzunun suda çözülmesi. Evet, bakın şurada sodyum var. Metaldir. Birinci maddemiz iyonik. Suda polar bir maddedir. O zaman ne olacak? Burada iyon dipol etkileşimi oluşacaktır. Oksijenin suda çözülmesi demiş. Bakın iki tane elementimiz var ve aynı tür böyle ikili moleküllerde nedir? Bu maddemiz apolardır. Su polar bir maddedir. O zaman burada indüklenmiş dipol dipol etkileşimi oluşacaktır. Tekrar belirtiyoruz. Burada iyonik bileşik sadece D şıkkında var. Yani cevap D şıkkı olacaktır. on ikinci sorumuza baktığımızda diyor ki yukarıdaki maddelerin yoğun fazlarında tanecikleri arasındaki etkin etkileşimler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda bir helyum görüyoruz. Helyum bir soy gazdır. Zaten burada da belirtildiği gibi soy gazların yoğun fazlarında moleküller arasında ne vardır? London kuvveti vardır arkadaşlar. İkinci yargımıza baktığımızda hidrojen florür görüyoruz. Bakın hidrojen elektronegatifliği yüksek flor, oksijen ve azot atomlarından birine bağlıysa bu maddenin molekülleri arasında ne vardır? Hidrojen bağı vardır. Bakın burada flora bağlı. O zaman burası hidrojen bağı olacaktır.
Etkin dediği için en güçlüsünü düşünüyoruz. Üçüncü yargımızda hidrojen bromür demiş. Bakın hidrojen bir A grubunda bir tane değerlik elektronu var. Brom yedi A grubunda yedi tane değerlik elektronu var. Şöyle aralarında bir tane tekli bağ oluşacak. Burada eşit çekim kuvveti yok. Bir tarafta hidrojen, bir tarafta brom var. Yani bu maddemiz polar bir madde. Polar maddelerde de ne vardır? Dipol, dipol etkileşimi vardır. O zaman bu şekilde şıklara bakarsak aradığımız cevabın C şıkkında olduğunu görürüz.